Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Son dakika Türkmenistan ve Orta Asya'ya uçuş haberini sizler ile paylaşacağız. Haberimize geçmeden önce hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Daha önceki videomuzda belirtmiştik. Normal uçuşların ne zaman başlayacağını söylemiştik. T H Y ve Pegasus'un sosyal medya platformlarından ortak yapılan bir açıklamasına göre Orta Asya uçuşları aşının seyrine göre Şubat ayı sonlarına çekebileceğini bilgisi geldi. Normal uçuşlar Şubat ayı sonunda başlayabilecekmiş nokta ama aşının seyrine göre, bildiğiniz gibi Türkmenistan'da pandemi olmamakla beraber Rusya'dan aşı alıyor, yani Türkmenistan uçuşları daha erken başlayabilir. T H Y ve Pegasus'un açıklaması böyle. Türkmen Havayollarından bir açıklama gelmedi. Peki Türkmenistan'a ucuz uçak bileti fiyatı ne olacak? Uçak bileti fiyatı ne ol kadar dediğinizi duyar gibiyim. T H Y Mart ayındaki uçak bileti fiyatlarına sekiz yüz dolar demişti. Pegasus'tan gelen habere göre uçak bileti fiyatları altı yüz dolar ile sekiz yüz dolar arasında olması bekleniyor. Rekabet tam gazı ile devam ediyor. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Uçak firmaları şimdiye kadar ettiği zararı sizlerden mi çıkaracak, bu konuda ne diyorsunuz? Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız.